Gold Yapı ciddi anlamda konut sorununun yaşandığı Muğla ili ve çevresinde bu sorunun çözümüne katkıda bulunmak adına Yerkesik'te Yeşil Dünya Evleri projesini geliştirmiş ve hayata geçirmiş. Yapıldıkça öde mantığıyla konut üreten Gold Yapı Yerkesik Yeşil Dünya Evleri, kira öder gibi ev sahibi olmak isteyen orta ve dar gelirli ailelere ev alma imkanı sunuyor.
Bölge 1000 konutluk bir bölge.
Evet.
Burada bazı imar adaları var, 2 kat imar izni alınmış. Ama çoğunluk imar adaları 5 kat imar izni alınmış. Ayrıca ticaret alanları, spor alanları, spor kompleksi, yani bir uydu kentte ihtiyaç duyulabilecek bütün alanların düşünülerek planlaması yapılmış durumda. Binalarımızda hepsinde merkezi uydu sistemi var. Güneş enerjisi hattını koyduk merkezi olarak. İsterlerse güneş enerjisi kurabilirler. Dökme doğalgazla veya sobayla ısıtabilir vatandaş. Brüt 137 metrekare.
Evet.
Bu 137 metrekarenin 17 metrekaresi balkonlar. 120 metrekare kullanım alanı 75 bin lira. Ödeme şekilleri şimdi peşin ödemek isteyenlerde %10 iskontomuz var. Bu rakamdan direkt %10 iskonto yapıyoruz. Onun dışında isteyenler Oyak Bank'tan evin %70'i seviyesine gelene kadar hiç ödeme yapmamak üzere kredi kullanarak kira öder gibi ev sahibi olabiliyorlar. Şu anda ilk etapta 75 daire yaptık. Hedefimiz 1000 konut. Maliyetlerinin üzerine çok cüzi karlar koyarak yapıyoruz biz bunları. Yani biraz da bu işin sosyal yönü de var, sosyal boyut da var. Yani biz bunu yaptığımız zaman insanlar işte gelip bize teşekkür ederiz. Sayenizde biz ev almayı hayal bile edemiyorduk. Artık bir evimiz oldu dedikleri zaman bunun da mutluluğunu parayla ölçmek de zor. Herkes ev sahibi olsun. Gayemiz bu.